Evet, ünitemizi söktük. Smart Link aktifikasyon işlemini yaptık. Şimdi bu şekilde uyarı veriyor. Gönder usta. Evet, Smart Link'e hoş geldiniz dedi. Aracımızı cihaza bağladık. Mersin Vakkom bu arada ünitemizin Smart Link programını aktif hale getiren. Evet, artık kabloyla bağlantıyla buradan navigasyonu da görebilecek. Şimdi onu da videolara tuşlayalım. Evet, bu şekilde mesela bu adrese git dedik. Evet. Diğer haritaları da gösterir misin abicim? 3 nokta. Yok. Şu alttaki, sol alttakine tıkla. Ha, şimdi direkt Yandex varsa mesela ya da Google Maps. Buradan da burayı açabilecek. Aynı şekilde bunu da kullanabilecek. Şimdi müzik bölümüne gir abicim. Eğer YouTube müzik, direkt soldakine tıklayabilirsin. Ha, aynen.
Telefonda müzik varsa çalar burada.
Yok, YouTube'dan direkt çalıyor benimki. Ha, bu şekilde. Hayırlı uğurlu olsun. Mersin Vakkom Uğur'a teşekkürler.